Hiç düşündün mü? Hayat dediğimiz şey aslında bir piyango. Kimin hangi aileye, hangi şartlarda doğacağı bizim elimizde değil. Kimimiz sıcak, sevgi dolu evlerde gözümüzü açıyoruz. Kimimiz yokluk içinde, kimimiz şiddetin ortasında. Ama ya sen bir genel evin odasında dünyaya gelseydin? Hayatın ilk anlarını hayal et. Gözlerini açtığında annen yorgun, bitkin ve belki de üzgün. Ama o da senin için çabalıyor. Çünkü seni seviyor. Fakat sevgi yetmiyor. Duvarların ardında duyduğun sesler, annenin kapısının önünden geçen yabancılar seni daha bebekken hayata yabancılaştırıyor. Sen masumsun ama daha ilk nefesinde toplumun ağır yargılarının gölgesindesin. Baban belli değil, nerede olduğundan haberin bile yok. Ya da babanın senden haberi yok. Büyümeye başlıyorsun. Çocuk aklında dışarı çıkıp oyun oynamak istiyorsun. Ama mahalledeki çocuklar seninle oynamıyor. Çünkü annelerinden babalarından duymuşlar. Onun annesi kötü kadın. Sen bunu anlamıyorsun. Senin annen kötü değil. Sadece hayatta kalmaya çalışan bir insan. Ama senin masum kalbin insanların acımasız sözleriyle kırılıyor. İlkokula gidiyorsun. Öğretmenin bile sana farklı bakıyor. Sınıfta annen ne iş yapıyor diye sorduklarında içinden kaçmak geliyor. Bir cevap veremiyorsun. Çünkü cevap versen utanıyor, söylemesen yine utanıyorsun. Çocuk yaşında omuzlarına yüklenmiş bir utanç var ama bu senin utancın değil. Ortaokula geliyorsun. Dışlanma artık alışkanlık olmuş. Grup oyunlarında hep kenarda kalıyorsun. Kimse sana yaklaşmıyor. Fısıldamalar, alaylar. Her adımın, her bakışın seni daha da yalnızlaştırıyor. Koridorun köşesinde tek başına duruyorsun. Ellerin cebinde, gözlerin yere bakıyor. Ama bir yandan da hayallerin var. Bir köşede gizlice çiziyorsun, yazıyorsun. Çünkü içindeki umut henüz sönmedi. Zaman geçiyor. Ergenlik yılları içinde fırtınalar kopuyor. Kimliğini bulmaya çalışıyorsun ama çevrendekiler sana hiç şans vermiyor. Arkadaşların dışlıyor, komşular arkandan fısıldıyor. Mahalledeki iş yerleri seni kabul etmiyor. Sen sadece bir gençsin. Sevilmek, değer görmek, hayal kurmak istiyorsun. Ama herkes seni annenin işiyle tanımlıyor. Sen de annen gibi olacaksın diyorlar. Bu hayattan kurtulamazsın diye damgalıyorlar. Ve işte burada hayatın en büyük kavgası başlıyor. Toplumun senin için biçtiği kaderle mi yaşayacaksın yoksa zincirlerini kırıp kendi yolunu mu açacaksın? Evde de güvenli bir liman yok. Her gece odana kapanıyorsun. Dışarıda kahkahalar, oyunlar, gençler birbirine sarılmış ama sen yalnızsın. Geceleri yastığına sarılıp sessizce ağlıyorsun. Belki de müzikle avunuyorsun. Belki defterini karalıyorsun. Bilmediğin bir dünyada hapsolmuşsun. Sadece kendi sessizliğinle baş başa. Bir gün dışarıda gezerken tuhaf şeyler kullanan insanlarla karşılaşıyorsun. Önce ne yaptıklarını anlamıyorsun. Sonra yanlarına gidip soruyorsun. Onlar da sadece bunların bir sigara olduğunu ve iyi geldiğini, kafayı dağıttığını söylüyorlar. Sen de onlardan bir dal rica ediyorsun. Ama onlar sana karşı çıkıyor ve para istiyor. Senin de malum paran yok. Ne yapman gerektiğini bilmiyorsun ve hırsızlık yapmaya karar veriyorsun.
Bunun için bir ATM'nin önünde yaşlı bir insan bekliyorsun. Çünkü genelde filmlerde böyle olur. Ardından gözünde bir hedef beliriyor ve yaşlı bir kadını gözüne kestiriyorsun. Çantasını aldığın gibi kaçmaya başlıyorsun. Çevrendeki esnaflar seni kovalıyor. Ama senin kadar genç ve çevik değiller. Ardından izini kaybettirdiğini anlıyorsun ve bir kenara geçip soluklanırken parayı sayıyorsun. Evet, hırsızlık yaptığın para hatırı sayılır bir para. Hemen o çocukların yanına dönüyorsun sigarayı almaya. Ardından sana daha pahalı bir fiyat söylüyorlar ve tartışmaya başlıyorsun. İçlerinden birine vuruyorsun ve zorla ellerinden alıyorsun. Aynı zamanda parayı da yüzlerine fırlatıyorsun. Ardından hemen uzaklaşıp sigara içiyorsun ve kafanda farklı bir etki yaratıyor. Sonra sürekli para buldukça deniyorsun. Ve ağzına sağlık, artık bir bağımlısın. Gün geçmeden gözlerinin altları morarıyor, annen sana soruyor ama geceleri uyuyamadığından dolayı olduğunu söylüyorsun. Ve satıcılarla anlaşıp sattığın maldan kazandığın parayla yine yasaklı maddeyi alıp kullanıyorsun. Günler sonra yine satarken polislerin yanına yanaştığını görüyorsun ve kaçmaya başlıyorsun. Ardından çok zaman geçmeden polisler seni yakalıyor ve o sıra yanından geçen genç bir kız çocuğunu rehin alıyorsun. Cebindeki bıçağı çıkarıp boynuna tutuyorsun. Kız ne olduğunu anlamadan polislerden yardım istiyor. Sen de polislere uzaklaşmaları gerektiğini söylüyorsun. Niyetin kıza zarar vermek değil, sadece polisleri korkutmak ama polisler seni dinlemiyor ve sana daha da yaklaşıyor. O sıra polislerden biri sen hareket edecekken rehineye zarar vereceksin zannedip seni vuruyor. Ardından yere düşüyorsun ve o esnada hayatının son 7 dakikası düşünmeye başlıyorsun. Doğmayı sen seçmedin. Annenin hayatını da sen yazmadın. Ama toplum seni doğduğun gün suçlu ilan etti. İnsanlar seni hor görüyor, aşağılıyor ve yok sayıyor. Onların gözünde sen hep genel ev çocuğusun. Sanki senin bir adın, bir ruhun, bir kalbin yokmuş gibi. Ve sen o yükle büyüyorsun. Daha çocukken yetişkinlerin acımasız dünyasının kurbanı oluyorsun. Ama içten içe biliyorsun, sen kötü bir insan değildin. Yaşananları hak etmedin ve insanların bebekliğinden beri sana yaptığı zorbalıkların kurbanı oldun. Şimdi senin yerine kendini koy. Bir genel evde doğsaydın. Bütün bu acıları yaşasaydın ne yapardın? Hayatta kalabilir miydin? Umudunu koruyabilir miydin? Yoksa çoktan pes mi ederdin? İşte bu yüzden hiçbir çocuk doğduğu yer yüzünden damgalanmamalı. Hiçbir çocuk annesinin veya babasının kaderini taşımamalı. Onlar bizim gibi sadece masum çocuklar. Tek istedikleri şey biraz sevgi ve anlayış. Şimdi kendine şu soruyu sor. Sen böyle bir hayatta doğsaydın kim olurdun? Kurban mı, savaşçı mı, yoksa umudunu taşıyan biri mi? Unutma, bu hayatta hepimiz birer piyango biletinin sonucuyuz. Sen şanslısın belki, sevgi dolu bir ailede büyüdün. Ama ya onlar, o çocuklar? Bir gün belki toplum vicdanını hatırladığında o çocuklar da nefes alabilecek. Belki o zaman hiçbir çocuk annesinin mesleğiyle anılmayacak ve o zaman gerçek adalet doğacak. Diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Hoşça kalın.